Evet arkadaşlar, bugün farklı bir konseptle karşınızdayız. Iron Man filmindeki Tony Stark karakteriyle bildiğimiz Robert Downey Jr.'ın saat koleksiyonunu inceleyeceğiz. Bu arada an itibariyle 30.000 aboneye yaklaşmış olduk. İlk hedefimiz 50.000. Saat meraklısı ülkemizde sadece 3.000 abone var deniliyordu. Bunu birlikte yıktık. Umarım daha da fazla yukarılara gideriz. 50.000'den sonra 100.000'lere ulaşırız. O yüzden eğer kanalımıza da ilk defa denk geliyorsanız abone olmayı lütfen unutmayın. Videomuzu beğenirseniz de bu seriye devam etmek istiyorum. Hadi bakalım Robert Downey Jr. bize neler gösterecek.
I've always felt like you can learn a lot about a man if he opens up his jewelry box.
Burada diyor ki bir erkekle ilgili, bir adamla ilgili en iyi bilgiyi mücevher kutusundan anlayabilirsiniz diyor. Bakalım kutusunda bizim için neler var.
Might be chokers, tiaras, little ringlets. In my case, it's largely watches.
Benim aksesuar kutumda daha çok aslında saatler var diyor. Oo.
And I think by the time we've gone through this arbitrary watch collection of mine, you'll know as much about me as anybody on earth. So let's begin.
Evet bakalım. İlk saatimiz ne? Wow, wow. İlk saat daha gelmeden uçtu. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, bu saat Breitling markasından bir saatti. Geri dönmek istiyorum hemen.
Might be chokers, tiaras.
Burada inanılmaz Pathfinder attı. Breitling markası havacılık sektörüyle alakalı saatler üretiyor. Daha çok pilot saatleri. Hakikaten de bu saat herhalde uçuyor mu uçmuyor mu bize göstermek istedi. Direkt saati uçurdu. Bu gördüğüm kadarıyla hatta model olarak da özel ve limitli bir model. Farklı bir model. Direkt onu uçurdu. Acaba burada bize arka planda mesaj mı vermek istiyor? Marka zamanında yükselişteydi de şimdi düşüşte mi bilmiyorum. Hiç konuşmadan direkt attı. Gerçekten video başından beri eğlenceli olmaya başladı. İkinci saatimize geçiyoruz.
I don't know.
Wow.
This is actually a found object. I was doing some scavenging with a folk art buddy of mine, and
Bu bir buluntu obje diyor. Sokakta bulduğum gibi bir şeyler söylüyor bir arkadaşımla birlikte.
wound up with a living art piece. All that was horseshit. This is a Jaeger.
<laughs> Bu bir Jaeger-LeCoultre. JJ deniliyor kısaca.
This I wore in Iron Man 2, and it has the open back. That's a heck of a
Iron Man 2'de kullanmış. Arkada saatin mekanizmasını görebiliyorsunuz diyor.
Probably my best watch.
Benim en iyi saatlerimden biri diyor. Daha detaylı bakalım. Burada gördüğünüz gibi şu alt kısımda saat 6 yönüne bir türbülon özelliği var bu saatin. Ayrıca saatte Aston Martin logosu da görüyorum. Yani Jaeger-LeCoultre'nın, JJ'nin Aston Martin'e yaptığı bir işbirliğiyle çıkan bir saat bu. Dürüstçe söylemek gerekirse çok zor bir saat arkadaşlar. Bunu satması da zor.
Alması da eğer filmde oynaması için hediye olarak vermedilerse şu an ben birazcık aslında şüpheye düştüm. Ya şu anlamda şüpheye düştüm. Gerçekten de acaba Robert bir saat meraklısı mı yoksa saatle gelişi güzel mi topluyor bilmiyorum. Videonun sonunda siz de karar verebilirsiniz. Çünkü burada bu benim en iyi saatim diyor. Hakikaten de zor bir saat bu arada. Bilemiyorum. Bakalım.
Iron Man 2, and it has the open back. That's a heck of a
Devam ediyoruz. Oo, üçüncü saate geldik.
An Omega? Yeah, that's
Bu sanırım bir Omega diyor.
an Omega. That's a lovely timepiece.
Evet, bu Moonwatch diye geçer.
Very sporty.
Ay'a giden ilk saat diye geçtiği için bayağı ünlenmiştir. Bu arada ben bu videodan önce de bu saatle ilgili forumlarda Robert Downey Jr.'ın bu kullandığı saatle ilgili bazı yorumlara denk gelmiştim. Bu saatin hatta sahte olduğunu söylüyorlardı forumlarda. Daha detaylı bakalım. Şurada gördüğünüz gibi bu modelin aslında Professional yazısında P harfi küçük yazılmış. Omega logosunda da sıkıntılar var. Sahte olma olasılığı yüksek. Aslında ben emin olabilmek için de kanalımızdaki yöneticilerden Sarp arkadaşımıza danıştım. Çünkü o hakikaten de Omega üzerine uzmanlık yapmış. Kendisinde vintage Omega saat koleksiyonu var. Ona gösterdim. Bu saatin sahte olup olmaması imkanı var mı diye. Onun görüşüne göre bu aslında çok kötü restore edilmiş bir saat. Yani tamir yapılmış üzerine ama bu rakamlar, yazılar daha sonradan çizilmiş. Çünkü kasasının ve bezelinin aslında orijinal olduğunu söylüyor. Yani saatin orijinal olduğunu söylüyor ama restorasyonun çok kötü yapıldığını. Yani aslında buradan şunu çıkarabilirsiniz. Saatin üzerinde yazan yazıların farklı veya yanlış olması aslında orijinal olmadığı anlamına da bazen gelebiliyor. Yani dikkat edilmesi gerekiyor. O yüzden ne yapmak lazım? Her zaman saatin asıl kalbi olan saat mekanizmasına bakmak lazım. En doğru yer budur. Saatin orijinal olup olmadığını anlamak için. Yani çıplak gözle anlayamayabilirsiniz. O yüzden bir saat ustasına götürülmeyi her zaman tavsiye ediyoruz. Burada hakikaten de eğer orijinalse çok kötü bir restorasyon var. Ayrıca Sarp'ın söylediğine göre ibreler de biraz kısa kalmış orijinal versiyonuna göre.
I don't have an endorsement.
Bu güzel bir örnek oldu bu arada. Buradan şunu da anlamış oluyoruz. Bu sahte olayı sadece bizlere değil ünlülerin de başına gelebiliyormuş.
Sorry.
Wow. Bir diğer saatimize geçiyoruz.
Kind of black and shiny.
Bu bir Rolex ama diyor siyah ve parlayan bir siyah. Hakikaten de öyle.
Can't go wrong.
Bamford Edition.
Wrong.
Bize saatle ilgili birazcık daha bilgi verebilir misiniz diye soruyorlar.
I can't. I got my
Veremem diyor.
buddy of mine, black Rolex.
Bu saat şöyle bir saat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pahalı bir saat ama Bamford firması saatinizi ayrıca ekstradan kişiselleştiriyor. Yani bir Rolex kadar ekstra para ödüyorsunuz. Burada normal bir Rolex'ten bahsetmiyoruz. Bu firma hatta yakın zamanda bir Popeye, yani temel reis temalı da bir saat yapmıştı. Çok farklı.
For his birthday. <laughs> For some reason, I guess I needed one too.
Aa.
This is the green money Rolex. I don't know, I love this
Burada evet Hulk'ı gösteriyor. Gene başka bir Rolex.
green and I thought it was
<laughs> Bunu niye aldığını söylüyor. Yeşil olduğu için herhalde pahalı olduğunu düşünerek aldım diyor. Yani yeşil gördüm ve pahalı olduğunu düşünerek aldım diyor. <laughs> İnanılmaz. Ve doğru söylüyor bu arada. Çünkü bu saati almak için şu an listeye girmeniz gerekiyor. Cebinizde paranız olsa dahi alamıyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir saat.
That's Rolex.
Bu bir Rolex deyip fırlatıyor. Bayağı şakacı takılmış bu videoda. Yani Tony Stark karakterini oynuyor mu? Saat meraklısı mı değil mi? Onu mu gizlemek istiyor? Onu çözümlemeye çalışıyorum paralelde. Sizin de yorumlarınızı bu konuda bekliyorum. Yorumlar bölümünde yazarsanız sevinirim.
This was actually my grandfather's watch, and he'd hawked it to get enough dough to open a pharmacy.
Bu büyük babamın saati diyor.
And then he got busted for filling scripts at that pharmacy for people who were forging the doctor's signature. So I mean, really it's a luxury woman's watch,
Büyük babam bir eczane açmak için bu saati rehin vermişti. Daha sonra müşteriler, doktorların imzasını taklit eden müşterilerin reçetesini doldurmaktan yakalandı diyor.
but I song.
Bu saatle alakalı. Bu saatle ilgili çok işlenmiş günah var ama gene de taşıyorum diyor. Ama şöyle bir şey var. Bu Bon markasının bu saati aslında çok da eski değil. Çok eski bir model değil. Belki de gerçekten büyük babasının saati mi ya da son zamanlarından mı denk gelmiş bilmiyorum. Ona bir bakıp incelemek lazım.
I gave Ben Stiller this watch when we wrapped Tropic Thunder.
Oh.
He said it's too big for me.
Ben Stiller'a bu Tropic Thunder filmindeyken bu saati verdim diyor.
Back to me, and I have not spoken to him since.
O da bana bu saati geri verdi diyor. O günden beri onunla konuşmuyorum diyor.
<clears throat> Let's go.
Ama bu bir yalan diyor. Bu Bell & Ross firmasının bir saati arkadaşlar. Gene havacılık temalı, yani Breitling gibi havacılık temalı, hatta kokpit temalı saatler üretiyorlar. Gördüğünüz gibi kasa tasarımı çok daha farklı. Okunabilirliği yüksek bir saat arkadaşlar. İndeksleri yüksek. Çünkü pilot saatlerinde amaç okunabilirliğin her zaman yüksek olması. Titanyumdan bir saat.
Ben Stiller gave me this watch when we wrapped Proper time. Last and certainly not least,
Sonuncu ama en önemsiz olmayan saat. Patek Philippe. Evet, Nautilus bir model.
easily the most glamorous watch in the world.
Ay fazı olan bir saat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sizin de altı yönünde.
When she first gave it to me, I said, "Did you get me a Seiko? What is this? It's my birthday." But I've grown over time to realize
Sevgilisi hediye olarak vermiş. Sen bana nasıl bir hediye aldın? Seiko mu bu diyor. Yani ne biçim hediye? Bu benim bir doğum günüm diyor. Burada Seiko'ya acayip gömüyor arkadaşlar.
shining black and desirable watch. And also, I did not want to incur her wrath by talking shit about Patek Philippe.
Çok hoş.
This isn't
Gene Rolex GMT gibi, Hulk gibi, Rolex Hulk gibi listeye girmeniz gereken hemen bulamayacağınız bir saat. Röportajı yapan kişi de şu an kolunuzda hangi saat var diye soruyor. O da çaktırmadan Nautilus'u takacak herhalde. Evet.
I'm wearing a lovely Patek Philippe.
Evet, bir Patek Philippe. Çok güzel bir Patek Philippe takıyorum diyor. Ben eğlendim. Gerçekten güzel. Aslında eğlenceli kılmış. Yani saat meraklısı olmasa bile güzel saatler aslında toplamış. Bence saat merakı olmayan insanların da ilgisini çekebilecek bir içerik olduğu için bence güzel bir video. Bakalım, umarım devamı da gelir. Beğendiyseniz söyleyin. Başka saat koleksiyonerinin de gene böyle tepki videosunu çekebiliriz. Yorumlar bölümünde bekliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda gene görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ciao ciao.